Ey evlat! Ümitlerini kıs, hırsını azalt. Sana emanet edilen namazları vaktinde kıl. Vasiyetini yazıp başucuna koymadan uyumak iman sahibine yakışmaz. İman sahibi her gece vasiyetini yazmalı, öyle yatmalı. Uyanırsa ne âlâ, aksi halde ehli onu bulur, faydalanır ve rahmet okur. Kendini bulunduğun yerde emanet bırakmış gibi gör. Yerken de öyle ol. Ehlin arasında varlığın bir emanet gibi olsun. Kardeşlerinle karşılaşman yine öyle olsun. Kalbine bir emanet olarak gezdiğini tattır. İşini iyiye yönetmek, kötüye çevirmek gibi şeylere güçlü olmayan ancak bir emanet olarak yaşayabilir. Lehine olan işleri bilen, kendinden zuhur edecek şeylere hakim olan, ölüm anını sezebilen pek az kimse vardır. Onlar da bildiklerini kolayca açıklamaz, kalp hazinelerine yerleştirirler. Onlar bu hallere güneşi görür gibi bakarlar. Siz güneşe nasıl bakarsanız, onlar da olacak durumlarına öyle bakar görürler. Şu var ki dilleri ondan haber veremez. Olacak bir işi önce sır duyar, sır kalbe aktarır, kalp itminan derecesine eren nefse bildirir ve iş orada saklanır. Nefsin bu gibi şeylere ehliyet kazanması için hayli zaman terbiye görmesi, kalbe hareket edebilmesi için de hayli zamanı mücadele ve mücahede yolunu tutması, hayli zorluklara dayanması icap eder. Bu sırra eren zat, yeryüzünde Hakk'ın naibi ve halifesidir. Sırların kapısı ondan açılır. Hakk'ın hazineleri olan kalplerin anahtarı o zatın yanındadır. Asıl hazinelerin sahibi O'dur. Bu hal, halkın düşüncesi ötesinde olan bir iştir. Her ne ki zahir olur, onun varlık dağında bir zerrecik, onun varlık denizinden bir katre ve onun güneşinden bir ışıktır. Allah'ım, ben halime mağlubum. Sırlara dair sarf ettiğim kelam için sana özür beyan ediyorum. Bazı büyükler şöyle der: sakın sonunda özür dileyecek bir iş yapmayın. Ama bu kelam benim için değil. Kürsüye çıktığım an sizleri göremiyorum. Sözlerimi sarf ettikten sonra kalp canibimde kimseyi bulamıyorum.
Dolayısıyla hata ettiğim, yüzüne bakamayacağım ve özür beyan edeceğim şahsı göremiyorum. Bu yüzden sözlerimi saklamadan söylüyorum ve yalnız Hak'tan özür diliyorum. Sizden ilk anlarımda kaçmak istedim ama kendimi aranızda buldum. İstedim ki her gece bir yerde geceleyeyim ve bir ülkeden öbürüne, bir diyardan öbürüne geçeyim ve ölünceye kadar garip gezeyim. Herkesin gözünden gizli olayım. Bunlar benim arzumdu ama Hak Teâlâ beni kaçmak istediğim şeylerin tam ortasına attı. Bu kalp iç sağlığını bulur, Hakk'ın kapısına tam durursa tekvin sahrasına yerleşir ve o denizde kaybolur. Bu tekvin sıfatı tecellisi bazen söz, bazen öz, bazen de gözle kendini gösterir. Buna sahip olan kalp, Hakk'ın fiil tecellisine mazhar olur. O hem yok hem de var edebilir. Bu hali sizden az kimse tasdik eder. Çoğunuz da inkar yolunu tutar. Buna iman etmek, yapılan şeyleri buna göre ayarlamak son merhaledir. Salih kulların ahvaline yalnız münafık, deccal ve heves atına binenler itiraz eder. Bu yola girmek için önce sağlam inanç, sonra amel etmek gerekir. Bir kimse zahirdeki hükümlere göre amel ederse Allah ona ilim ve marifet ihsan eder. İlahi marifet alemine ermek ve gereğiyle iş tutmak, bu hali bununla halk arasındaki bir hüküm olur. Ama ilim işine gelince Rabbi ile arasındaki bir mesele olduğunu söyleriz. Marifet sahibinin zahirde yaptığı şeyler iç alemindeki şeylere nispetle bir zerre sayılır. Onun duyguları sakindir ama kalbi daima hareket eder. Baş gözü uyur, kalp gözü uyumaz. O uyur ama kalbi işleri görür, hakkı anar. Bazı büyükler elinde tesbih olduğu halde uyur. Uyandığı zaman onu yine çevrilirken görürmüş. Dilini de hakkı anar bulurmuş. Bu kalbe ferman gelir, işler tutar, sırra emir gelir, manevi işler yapar. Onların bu anlatılan şeyler dışında birçok şeyleri vardır, o şeyleri yaparlar. Kulların zahirde yaptıkları amel dış duygularla olur. İç alemden yapılan şeylerse havvasın harcıdır. Bu da kalbin ve sırrın yapacağı şeyler meyyanında sayılır. Sırrın sırrı aslında kullarla hak arasında olan bir haldir. Ayrıca ona yakın oldukları için korku üzere olmayı bırakmazlar.
Havas kullar kalbin değişmesinden korkarlar. Hallerinin iyi olmayan başka hal olacağı ihtimali onları üzer. Makamlarından düşme üzüntüsü onları hemen yıpratır. Onları üzen şeyler arasında kalplerinin kötülüğe kayması, güneşlerin sönmesi, aylarının kararması ve ayaklarının yanlış yola sapması en büyük korku hissini iras eder. Bu sebeple hak yakınlığı kapısının halkasına tutunur. Onun rahmet eteğine yapışır, daima inlerler. Rabbimiz, biz dünyayı, ahireti talep etmiyoruz. Bizim arzumuz din yolunda bağış ve afiyettir. Biz iman ve marifetimizin bekasını diliyoruz. Onu bize ver. Bize rahmet eteğine yapışmayı nasip eyle. İyi dileklerimizi reddedip bizi meyus bırakma. Hakkımızda zannımız tamdır. Bu isteklerimizi bizim için hak et. Çünkü sen her şeye ol demeyi arzu ettin mi, o hemen olur. Ey evlat! Allah yolcularına yakın durunuz. Sözde ve işte onlara uyunuz. Onlara hizmetçi olunuz. Onlara her ne verirseniz, o sizin için onların yanında saklanır. O verdiğinizi yarın size teslim eder. Malınızla, canınızla onlara bağlanınız. Rızkının geniş olmasını dilersin. Halbuki sana kısmet olan gelir. Dar olan rızıklılar arasında yazılmışsan neyi talep edersin? Doğrusu sana yazılmayanı talep etmektesin. Bu halin için sana azap gelecek. Dünyalığın ardından daha ne kadar koşacak ve bu yolda hırsa kapılacaksın? Hal odur ki yalnız kısmetine yazılanı alabilirsin. Allah yolcuları daima taat üzere olur. Kalpleri de bir çekinme duygusu taşır. Halbuki siz isyan bayrağını çekersiniz. Bu durumunuzdan da emniyet hissi duyarsınız. Bu aldanışın ta kendisidir. Sakının ki kandırılmayasınız. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Her sanatın ehlini bulunuz ve ondan yardım dileyiniz. Yapılan ibadet bir sanattır. Onun ehli ve ustası da ihlas sahibi kullardır. İhlas sahipleri hükmü bilir. İşlerini ona göre yaparlar. Hakka karşı irfan sahibi oldukları için halk arasına katılmışlardır. Kalp ve sır adımlarıyla nefislerinden, mallarından, çocuklarından ve hakkın gayri cümle eşyadan kaçarlar. Bünyeleri şehirlerde ve halk arasındadır ama kalpleri uzaklarda ve yabanlardadır.
Onlar kalplerini terbiye edinceye ve semalara uçmak için kanatlarına kuvvet buluncaya kadar o halde devam ederler. Onlar yaptıkları yararlı iş neticesi kalben uçar, himmet bakımından yüce ve daim hak katında olurlar. Hak onlar katında şöyle buyurur: Onlar bizim katımızda seçilmiş ve özlenmiş kimselerdir. İman ki yakin derecesine çıkar, yakin ki marifet haline alır, marifet ki ilim olur. İşte o zaman aziz ve celil olan Hak'tan güzellikler gelir ve sen dilediğini yapar olursun. Zengin kişilerden mal alır, fakirlere dağıtırsın. Mutfak sahibi olur, kalp ve sır elinle rızıklar taşımaya başlarsın. Ey içi bozuk adam! Anlattığımız hali buluncaya kadar hiçbir iyiliğin olmaz. Sana yazık. Hiçbir ermişi bulup onun elinde edep sahibi olma yolunu tatmadın. Her şeyi inceliğiyle bilen, zahit, ilahi makamı anlayan birini bulup halini düzeltmedin. Yazık sana. Karşılıksız bir şey talep eder oldun. Dünya ki bir sürü yorgunluktan sonra ele girer. Hakkın indinde onları kazanmak nasıl kolay olur? Hele bir düşün. Hak Teâlâ'nın Kur'an'da anlattığı az uyuyan, çok ibadet eden ve ağlayan kimselerle aranda dağlar var. Onlar gecenin azını uyur, seherlerde istiğfar ederler. Hak, gerçek kul olduklarını bildiği için ibadet zamanı gelince onları ayıktırır. Derin uykuda dahi olsalar uyandıracak kimseyi onlara salar. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Allah, ya Cebrail, şunu uyut, şunu da uyandır diye emir verir. Ayıktır onu ki kulluğunda gerçek yolu tutar, günahtan kaçar. Ondan ağırlığı al ve uykusunu dağıt. Uyut onu ki yalancıdır, içi dışına uymaz. Her zaman batıl içinde bulunur. Lanet halkasına takılmıştır. Bütün ağırlığı onun üzerine yık. İbadet için kalkanlar arasında onun yüzünü görmek istemiyorum. İkinci manası şudur. Şunu kaldır. O sevgi ehli ve hakka talihtir. Sevginin baş şartı yoruluncaya kadar aramak ve bu yolda yorulmaktır. Öbürünü de uyut. Çünkü o tarafımızda sevilmiştir. Sevilmenin icabı rahata ermek olur. Uyusun ve istirahat etsin. O karanlığı ziyayla açtı, ahitleri yerine getirdi ve o sevgi babında gerçeği buldu. O ki Hakk'a karşı olan ahdini yerine getirdi, Hak da onun iyiliğini ve hoşluğunu diledi. Çünkü Hak her darda kalmışa yardım eder.
Ey evlat! Allah yolcuları kalp adımlarıyla Hakk'a azıcık yol alınca ayık zamanlarında göremedikleri birçok acayip şeyleri rüyada görmeye başlarlar. Kalpleri ve sırları öyle hikmetli işler bulur ki ona ayık halde ermeleri mümkün olmaz. Onlar oruç tuttu, namaz kıldı. Nefislerinin arzusunu kırmak ve ibadet çeşitlerini yapmak suretiyle cenneti buldu. Bunu ki buldular, bir başka emir alırlar. Bundan başka yol lazım onlara ki o Hakk'ın yoludur. Onlar kulluğu daha çok kalpten yapar. Hakka böyle varırlar. Ona vasıl olunca yerli olur. Durumlarını açıktan görmeye başlarlar. Bir kimse yaptığı işin niçin ve ne olduğunu bilirse o yolda gücünü, kuvvetini harcamaktan çekinmez. Bilhassa hak yolda ve hakkın taatında çalışmaktan hiçbir yorgunluk duymaz. İman sahibi esas gayesine varıncaya kadar rahat ummasın. Onun gayesi Rabbi olduğuna şüphe yoktur. Rahat bekleyen ona vasıl olmanın yolunu aramalı. Yazık, beni dinlediğini iddia edersin ama benden senin için zuhur eden şeye karşı tuhaf bir hal alırsın. Bu halde benden sana ne fayda gelir? Davanda yalancısın. Bir müridin hocası önünde sarık, gömlek, altın ve mal gibi şeyler için bir iddiası olamaz. Yemesi için emir verdiği kabından alır ve yer, kendinden geçer, efendisinin verdiği emre intizar eder. O bilir ki efendisi her işi için emri haktan alır. Her müridin iyiliği efendisinin elindedir ve çözülen bağlarını o bağlar. Efendini itham etmekteysen bir daha ona yakın olma. Onu ithama kalkarsan onunla oturmak artık sana yakışmaz. Bir hasta ki doktorunu itham eder, doktorun vereceği ilaç onun ne işine yarar? Hiçbir işine yaramaz ve hastalıktan da beri olmaz. Bir kimsenin hak arasında zahitlik durumu doğru olursa hak ona rağbet eder. Sözleri halka fayda sağlar, bakışları onlara hoş gelir.
Halkı Hakk'ın verdiği bilgiyle ölçer. Onun ihsan ettiği marifet duygusuyla görürsen, onların maddi vasıtaları sana görünmez. İns, cin ve melek senin için önem taşımaz. Kalbine bir başka isim verilir. Sır alemin keza bütün maddi sıfatlardan soyulur. Vücudun Ademoğulları adeti gereğince bir kabuk sayılır. İlim ve irfanla dolarsan bütün maddi yapılar kalbinden ve sırrından uzak olurlar. Sana hikmetler gelir. Üzerine hikmet gömleğini giyer, nefsine ait şeyleri onunla görürsün. Halka ait şeyleri ise Rabbinin emrine uyarak yaparsın. Daha sonra Rabbani ve ilahi bir emre erer, onları kalbine ve sırrına libas, giysi yaparsın. Peygamber Efendimizin getirdiğine yani Kur'an'a, sünnete devam et. Çünkü bir kimse onları bırakırsa zındık olur ve İslam bağından kendini salıverir. Ateşli darlık ve azap onun ileride hakkı olur ve dünyadayken umulmadık sıkıntılara düşer. İrfan sahibi Hakk'ın yakınlık kapısına vukuf peyda edip hükümlerin gereğini yapınca kalbi için Hak tarafından bir başka hal verilir. İşte bu halden sonradır ki sözü dinlenir ve kendine uyulması caiz olur. Bu sebeple Hak'la arasında bağ olmayana ve ilahi hükümleri yerine getirmeyene uymak caiz olmaz. Çünkü esas olan ilahi bağa kavuşmaktır. İrfan sahibi ilahi bağı amel ve ihlasla tahkim ederse hak katında ona azim adı verilir. Peygamber Efendimiz bu manada şöyle buyurdu. Bir kimse öğrenir, amel eder ve öğretirse melekut aleminde azim ismiyle çağrılır. Cehaletle uzlet köşesine çekilme. Halkı kalbinde taşımak suretiyle uzlet etmek büyük bir fesattır. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Öğren, hayrını şerrini bil, sonra uzlet et. Yeryüzünde bir şeyini ümit ettiğin ve çekindiğin bir kişi kalsa, ibadet köşesinde yalnız oturman doğru olmaz. Senin için korkulacak ve ümit beslenecek tek varlık olmalı, o da Allah. İrfan duygum yalnız hak içindir ve onun yolunda ona yakınlık peyda etmek için çalışırım. Onun dini için çalışırım, onun rızası için yardım ederim. Bu uğurda başka şeye aklım ermez. Doğru zat dinin acıklı çağrısını duydu. Hemen kalbine ve sırrına emir verdi, onun yardımına koştu.
Hak, yasakları çiğnediği, emirleri terk ettiği ve her şeyi arkaya attığı zaman doğru zat onun yani dinin nasıl yalvardığını ve Rabbinden nasıl yardım istediğini işitir. Bu işitme sonunda hemen kollarını sıvar, başını diker, ona yardıma koşar. Emirleri yaptırmak, yasaklardan sakındırmak için elinden gelen gayreti sarf eder. Halka nasihat eder, dini onların benliğine eritip akıtmaya başlar. Bu işi Yaratanın kuvvetiyle yapar. Nefsini, tabiatını, şahsi isteğini ve bilgisizliğini karıştırmaz. Hele nifak hiç yapmaz. İbadet, adetleri terktir. İbadet anında alışılmış olan dünyalık hiçbir adet yapılmaz. İbadet yerine geldiği zaman bütün adetler bir yana atılmalıdır. İbadet zamanı dünya bağlarını iptal ediniz. Halka bağlanmayınız, Hakka bağlanınız. Yapamadığınızı yapar gibi göstermeyiniz. İyiyi kötüyü seçen zatın gözleri var. Taşıdığınız hale göre o ölçüye vurulmadan hiçbir işiniz kabul olunmaz. Benimsediğiniz her şeyi bir yana atınız. Onları hesaba katmayınız. Ocağa girmeden, kiriniz, pasınız temizlenmeden durumunuz makbul olmaz. İşin kolay olduğunu sanmayın. Sizin hemen hepiniz ihlas iddiasını taşır ama ölçüye vurulunca nifak haliniz ortaya çıkar. Eğer imtihan olmasaydı ne iddiacı çıkardı ne iddiacılar. Bir kimse halim selim olduğunu iddia ederse karşısına öfke verecek şeyler çıkarılıp denenir. Cömert olduğunu anlatandan bir şey talep edilir. Her şeyin ki varlığı iddia edilir, zıddıyla imtihana sokulur. Hevesi bırakınız, takvaya yapışınız. Bütün haliniz ittika, günahlardan ve bütün kötülüklerden kendini çekmek üzere olmalı. Hak Teâlâ ittika sahiplerine sahip olur. Şirki temelinden yıkınız. Yanlış hareketlerin en ufak parçasını dahi yapmayınız. Kitap ve sünnetin bağını tutunuz ve onu elinizden salmayınız. Bütün halinizi iyi etmeye gayret ediniz. Allah kerimdir. Yalnız haktan çekininiz. Başkasından korkmayınız. Samimi bir kulda iki korku olmaz. Allah yolcularını korktuğu şeyler yukarıda bölümlerde anlatıldı. Onlar dünyada oldukları müddetçe yemede, içmede, giymede, nikah işlerinde ve bütün yaptıkları işte bir çekinme duygusu taşırlar.
Bilhassa haram ve şüpheli şeyleri bir yana atar, helal olanın da azını alırlar. Haramlar için azap varsa helal olan için de hesap olduğunu bilirler. Onlar her hallerinde bir ihtiyat sahibi olmuşlardır. Zahitlik haline ermek için her eşyayı bıraktılar. Zahitlik hali kemal bulunca marifete çevrilir. Marifet halinde de tam olgunlaşma, ilahi ilimlere kalp olur ve halkın başı üstünde taşınır. Şüphesiz büyük insanların yanında haram, şüpheli şeyler bulunmaz. Onların yanında yalnız helal vardır. O da doğru zatların alıp harcadığı şeylerdir. Onlar haram şeyin adını anmadıkları gibi akıllarına bile getirmezler.